Selam arkadaşlar, destek ve hareket sistemine devam edelim. onuncu föyde kaldık. Evet, e, eklemler diyelim. Eklemler e, hareketimizin sağlanmasında kaslarla birlikte çalışırlar ve kemiklerin birbirine bağlantı kurduğu yerde bulunurlar. Ve eklemler hareket yeteneklerine göre kısımlara ayrılır, çeşitleri vardır. Hareketli eklem, yarı hareketli eklem ve hareketsiz eklem diye. Şimdi hareketli eklem ya da oynar eklem. E, hareketlerini kısıtlayan herhangi bir şey yoktur ve dolayısıyla hareketleri e, kısıtlı olmayan eklemler olarak geçer. Kol ve bacak kemikleri arasındaki eklemlerdir. Ve e, bu eklemi şekil olarak şöyle gösteriyoruz. Mesela bu şekildeki diyelim ki bir e, diz kısmı. Şurası ne olsun? Uyluk kemiği olsun. Şu dizden alttaki kaval kemiği olsun. İkisinin, iki uzun kemiğin bağlantı kurduğu yer eklem bölgesini bu şekilde çizelim. Şimdi bu bölgeyi çevreleyen en dışta ne var arkadaşlar? Eklem kapsülü var. Eklem kapsülünün altında, bunu da şöyle gösterelim. Yeşille çizdiğim yer sinovial zar. Yani bunların hepsi bağ doku kökenlidir. Sinovial zarın sıvısı olan, şurayı dolduran eklem sıvısı ya da sinovial sıvı dediğimiz kısım vardır ve hareketlerimizi kolaylaştıran bölgelerdir bu eklem bölgeleri. Evet, eklem kapsülünü dedik. Ee, sonra eklem sıvısından bahsettik. Bu yapılar sadece oynar eklemlerde vardır arkadaşlar. Diğer eklemlerde yoktur. O yüzden e, aklımızda tutalım ve kemiklerin birbirine değerek aşınmasını engelleyen bir bölgedir dedik. Evet, ikinci e, çeşidimiz yarı hareketli, yani yarı oynar eklemler. Bu omurlar arası disklerde, iki kalça kemiğinin ön birleşme yerinde, kaburgaların göğüs kemiğiyle birleştiği yerdeki eklemlerdir dediğimiz bölgelerdir. Kemikler arasında şöyle yazalım, boşluğumuzu dolduralım, kıkırdak diskler bulunur. Hareketi sınırlı olan eklemlerdir. Bükülme hareketine de izin e, verebiliyorlar ama e, yarı oynar olarak, oynar eklem kadar hareketleri e, hareket konusunda daha sıkıntı yaşayabilirler. O yüzden yarı oynar eklem olarak ifade ediyoruz. Boyun ve omurlar arasındaki eklemlerde bu tür eklemlere örnek olarak verilebilir ve az önce dediğimiz gibi yarı hareketli ve hareketsiz eklemlerde eklem kapsülü, eklem sıvısı bulunmaz arkadaşlar. Buraya dikkat. Evet, üçüncü olarak hareketsiz, yani oynamaz eklemler ve buradaki eklemlerin tarafındaki kemikler birbirine yapboz gibi, yani testere dişleri gibi birbirine bağlantılıdır. Sıkıca bağlantı kurmuşlardır. E, kafatasıdaki kemiklerin bağlantı kurduğu yerler oynamaz eklemlerdir. Alt çene hariç yüz kemikleri. Alt çene oynar eklem çünkü, hemen notumuzu alalım. Alt çene oynar ekleme ait. Kafatası kemikleri, yüzdeki alt çene hariç kemiklerini örnek olarak verebiliriz bağlantı kurduğu yerleri.
Evet, eklemi de bu şekilde geçtik. Şimdi geldik kas dokuya. Şimdi kas doku bizim hareketimizin sağlanmasında eklemlerle ve beraber çalışıyor. Vücudumuzda hareketimizin sağlanmasındaki dokudur. Vücut şeklinin korunmasında, hareketin sağlanmasında iskelet sistemiyle birlikte görev alır dedik. Ve ipliksi görünümlüdür. Kas teli olarak adlandırılır bu yüzden. Hatta bir kas teli, bir kas lifi, bir kas hücresi aynı şeydir arkadaşlar. Ve kas telleri yan yana gelerek kas demetlerini meydana getirir. Ve bu e, kasların hücre zarlarına özel bir isim verilmiş sarkolemma. Sitoplazmasına da özel isim verilmiş sarkoplazma ve endoplazmik retikulumlarına sarkoplazmik retikulum denir ve bu sarkoplazmik retikulumlarında kalsiyum depolanır arkadaşlar. Buna da dikkat. Şöyle yapalım. Kalsiyum depolanır. Evet, kas sarkoplazmasında hareketi sağlayan telcikler bulunur. Bu telciklere ne diyoruz? Miyofibril diyoruz. Miyofibril kasılmayı sağlayan telciklerdir. O yüzden bütün kas çeşitlerinde vardır. Bazılarında düzgün bir şekilde bantlaşma gösterir bu telcikler. Bazılarında dağınık bir şekilde dizildiği için bantlaşma göstermez. Ama bütün kas çeşitlerinde miyofibril var mı? Vardır arkadaşlar. Ve bu miyofibriller aktin ve miyozin denilen protein ipliklerinden oluşur. Buna da dikkat. O yüzden e, aktin ve miyozin protein iplikleri miyofibrilleri oluşturur. Miyofibriller kas hücrelerinin içindedir, kas tellerinin içindedir. Kas telleri bir araya gelerek kas demetlerini, kas demetleri bir araya gelerek kas kitlesini meydana getirir diyelim. Ve kas doku üçe ayrılır. Vücutta bulunan toplam kas kütlesinin yüzde sekseni en fazla bulunan çizgili kastır. Sonra yüzde yirmisi düz kas ve kalp kasından oluşur. En fazla bulunan çizgili kastır diyelim. Evet, şimdi düz kastan özelliklerinden başlayalım. Hücreleri mekik şeklinde. Burada gördüğünüz gibi bakın mekik şeklinde bir hücreleri vardır. Şimdi bunların çekirdekleri tektir ama hücrenin ortasındadır. Ve aktin ve miyozin denilen iplikler yani miyofibriller vardır ama böyle dağınık dizilmiştir arkadaşlar. Bantlaşma göstermezler. Çizgili görünmezler bu yüzden. Ve e, düz kaslar nerede bulunur? Sindirim, solunum, işte üreme, boşaltım sistemlerinin organlarının yapısında bulunduğu için istemsiz çalışır. İstemsiz çalışmasını da neye borçluyuz? Otonom sinirlerle kontrol edildiği için arkadaşlar. Yani çalışmasını kontrol edemiyoruz. Çalışması yavaş ve uzun sürelidir. Hani e, yorulmaz diye ifade de kullanılıyor kitaplarda. Yorulur. Niye yorulmasın? Ama diğer kaslar gibi çabuk yorulmaz. Yavaş çalıştığı için ve uzun süreli de çalışabilir bu yüzden. Miyoglobin içermediğinden renksizdir. Miyoglobin e, kasa kırmızı rengini veren ve oksijeni depolayan bir protein yapılı moleküldür. Bu miyoglobin e, çizgili kaslarda ve kalp kasında vardır arkadaşlar. Düz kaslarda bulunmaz. Buraya dikkat.
Bir de e, şunu da ekleyelim. Oksijenli solunum ile A T P üretir. Ne yapmaz arkadaşlar? Laktik asit fermentasyonu yapmazlar. O yüzden sadece oksijenli solunumla A T P üretirler diye not alalım. Evet, geldik çizgili kaslara. Şimdi çizgili kasların hücreleri silindirik şekilli uzun hücrelerdir. Böyle uzun hücrelerdir arkadaşlar. Çok çekirdeklidir ve çekirdekler hücre zarlarına yakın konumlanmıştır. Yani hücre zarları yer yer eridiği için bunların çekirdekleri kaynaşmış durumdadır. O yüzden çok çekirdekli görünür. Ve çekirdek hücre zarının da hemen altında bulunur. Aktin ve miyozin denilen protein yapılı iplikler miyofibrilleri yine oluşturuyor. Bütün kaslarda olduğu gibi. Ve burada bantlaşma gösteriyor. Bakın böyle çizgi çizgi bantlar meydana gelmiş. Ve çizgili kasların bulunduğu yerler daha çok bizim kontrol edebildiğimiz, yani kol ve bacaklarımızdaki kaslardır. Ve kontrol edebildiğimiz için istemli çalışıyorlar ve somatik sinirler tarafından da kontrol edilir arkadaşlar. Miyoglobin bulunur. Kırmızı renklidir bu yüzden ve oksijeni de depolayan bir moleküldür. Hatta e, miyoglobin için şöyle derler. Suda bulunan memelilerde, dalış yapan memelilerde miyoglobin sayısı fazladır. Bazen paragrafla anlatıyor. Bununla ilgili yorumlar e, veriyor size. Soruda e, bir takım yorumlar yapmanızı istiyor. O yüzden miyoglobin dalış yapan memelilerde de sayıca fazladır, oksijeni de depoladığından. Ve çizgili kaslar hızlı çalışıp çabuk yorulurlar bu yüzden. Ve e, enerji gereksinimlerini de oksijenli solunumla karşılarlar. Oksijen yeterince bulurlarsa, ama oksijen yeterince olmazsa laktik asit fermentasyonu da yaparlar. Oksijensiz olarak yapıldığı için. Bazı durumlarda laktik asit fermentasyonunu e, spora başlarken, antrenmana başlarken çizgili kasları aktive edebilmek için de çizgili kaslarımız çok az oranda laktik asit fermentasyonunu yapıp çizgili kaslarımız uyarılıp daha e, performanslı bir şekilde A T P üretebilmelerini sağlayabiliyorlarmış. İlk başta yaptıkları laktik asit fermentasyonuyla. Ama e, antrenman sırasında çalıştık, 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 yorulduk. O yorgunluğumuzu yapan da laktik asittir arkadaşlar. Yeterince oksijen gelemediği takdirde de laktik asit fermentasyonuna geçiyor. Çünkü laktik asit fermentasyonuyla daha az A T P üretiyoruz. O yüzden yorgunluğumuz meydana geliyor. Yorgunluk asiti olarak da adlandırılır. Evet, bununla ilgili de özellikleri söyledikten sonra geldik kalp kasına. Özel bir kastır, sadece kalp kasında bulunur. Ve kısa boylu kas tellerinin birbirine bağlandığı yerlerde diğer kaslarda rastlanmayan ara diskler bulunur. Burada bakın gördüğünüz gibi görüntü çizgili kas ama birbirine bağlantı kurduğu böyle dallanma yaptığı yerler bulunuyor.
Bir veya iki çekirdek bulunur. Çekirdekler de hücrenin ortasına denk geliyor. Aktin ve miyozinler burada çizgili kaslarda olduğu gibi bantlaşma gösterecek düzeyde miyofibriller dizilmiştir. Enine çizgili bu yüzden gözlenir ve otonom sinirlerle kontrol edilir. Çünkü kalp çalışmasını kontrol edemeyiz ve kalp düzgün ritmik bir şekilde çalışır, e, istemsiz çalışır, otonom sinirlerle kontrol ediliyor. Ve kalp kasının çalışması embriyonik dönemde e, anne karnındayken dördüncü haftadan itibaren başlıyor çalışmaya, ölünceye kadar devam ediyor ve kalbin kasının çalışmaya bıraktığı anda zaten ölümle sonuçlanır. Evet, e, oksijenli solunum yaptığını da söyleyelim. Ama bazı kaynaklarda şunu da bir parantez açayım. Kalp kasının laktik asit fermentasyonu da arada yaptığını söylüyor. Bunu ne zaman yapar arkadaşlar? Bir kriz anında, kalp krizi anında hemen A T P'yi üretebilmek için çabuk bir şekilde böyle saniyelik çok kısa bir süre laktik asit fermentasyonu da yapabiliyormuş. Ama M E B kaynaklarında bunu almıyor arkadaşlar. Sadece oksijenli solunumla A T P üretir deyip geçiyor arkadaşlar. Evet, birinci örneğimize geldik. Şimdi aşağıdaki grafikte X, Y, Z eklemlerinin hareket yetenekleri gösterilmiştir diyor. Şimdi buna göre hangileri doğrudur diyor. Hareket yeteneği hangisinin en fazla? X'in en fazla gördüğünüz gibi. O zaman X nedir? Hareketli. Y'nin en azmış, o zaman oynamaz. Hareketsiz eklem. Z de yarı oynar diyelim. Buna en uygun bakalım. Hareketli olan yüzü attık, kafatasını attık, kaburgaya attık, bacak ve şey bacak kaldı. C ve D kısmı kaldı. Hareketsiz olan burada kim var? Kafatası var. Yarı oynar burada omurlar uyuyor arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan'dır. Evet, ikinci sorumuz yarı hareketli eklemle ilgili. Hangileri doğrudur? Şimdi bükülme hareketine izin verir. Evet, bunu söylemiştik, bükülmeye izin verir. Ama hareketleri biraz kısıtlıdır. Oynar kadar değildir arkadaşlar. Kol ve bacak kemikleri arasında bulunur. Bu hareketli olan, yani oynar ekleme ait. Kemikler testere dişi gibi birbirine sıkıca kenetlenmiştir. Bu da oynamaz eklemleri örnekti. O zaman yalnız bir cevabımız Adana. Üçüncü sorumuz kalp kası ile çizgili kas ta hangileri ortaktır diyor. Şimdi aktin ve miyozin içerme bütün kaslarda vardı arkadaşlar. Miyofibriller bütün kaslarda bulunuyordu. Kasılmayı sağlayan telciklerdi. İstemli kasılma çizgiliye ait. Enine bantlaşma her ikisine de ait. Çekirdeklerin hücre zarına yakın konumlanması çizgiliye ait. O zaman bir ve üç ortak noktaları Bolu'dur.
Evet, dördüncü sorumuz kas dokuya ait bazı özellikler verilmiş. Özelliklerinin kas çeşitleriyle doğru eşleştirilmesi hangisinde verilmiştir diyor. Şimdi bakıyorum, iskelet ile birlikte vücudun hareketini sağlar. O zaman hareketi sağlayan iskeletle birlikte kim? Çizgili kas. Hücreleri mekik şeklinde olan kim? Düz kas, tek çekirdeklidir. Bir veya iki çekirdekli olup düzgün silindirik yapıda olmayıp dallanmalar gösteren kim? Kalp kası. O zaman düz kas iki, kalp kası üç, çizgili kas da bir. Cevabımız Denizli'dir. Evet, kas sisteminin görevlerine geldik. Şimdi kaslar bizim hareketimizi sağlar diye zaten söylemiştik. İkinci görevi madde taşınması. Şimdi çizgili kasların arasında kalan damarlarımız var. Bu damarlar kasların çalışmasıyla birlikte bir basınç uygulanmasıyla ne oluyor? Sıkışıyor. Sıkışınca da içerisindeki kan ve lenf damarlarını da sıkıştırıyor tabii ki. Kan ve lenf sıvısının hareketini kolaylaştırıyor ve maddeler kanla birlikte ya da lenfle birlikte vücuda dolaşmış oluyor. İlgili yerlere gitmiş oluyor. Ya da şeyi de söyleyebiliriz. Bizim damarlarımızda da kas doku var. O kas dokunun da çalışması sayesinde içerisindeki kan veya lenf sıvısı hareketini de bu şekilde sağlayabiliyor. Vücut şeklinin oluşması. Şimdi kemiklerin etrafını saran kaslar, kas yaparak, kaslarımızı geliştirerek ne yaparız? Vücut şeklimizi düzene sokmuş oluruz. Vücut sıcaklığının düzenlenmesinde, hareketimizde ne yapıyoruz? Isınıyoruz. O kaslarımız çalıştıkça ve e, oksijenli solunum miktarı arttıkça biz de ne yapıyoruz? Vücut sıcaklığımızı kasların çalışmasıyla arttırmış oluyoruz arkadaşlar. Evet, geldik kas tonusuna. Kas tonusu nedir? Ee, bunu daha önceden de söylemiştik. Biz bunu orta beyni işlerken söylemiştik. Kasların hafif kasılı olarak beklemesi hareketimizi hızlı ve kolay bir şekilde, ani bir şekilde yapabilmek için gerekliydi. Yani iskelet kaslarının birey bilinçli olduğu süre içinde dinlenme durumunda bile belli bir miktar kasılı olması durumudur ve kas tonusu baygınlık durumlarında ortadan kalkar diyelim. Hatta grafiğimizi nasıl çiziyorduk? Şuradan başlıyorduk, sıfırdan başlamıyorduk. Kasıldı, gevşedi, dinlendi. Yani şu kadar mesafe bizim kas tonumuzu ifade ediyordu. Evet, kas sarsısı ne demek? Ee, uyarıları kasın kasılıp eski haline, uyarılan kasın kasılıp eski haline dönmesidir. Yani bir uyarıyı verdik. Kas harekete geçti. Tekrar eski durumuna geldi. Bir kas sarsı oluşur arkadaşlar. Şimdi bu e, grafikte bölgelerden birazcık bahsedelim. Şimdi T bir uyarının verildiği an buradan verilmiş olsun. T bir ve T iki aralığı.
Latent evre, yani gizli evre ya da gizil evre. Yani kasılmaya başlayana kadarki evredir arkadaşlar. T iki T üç arasındaki evre kasılma evresidir. Kasın harekete geçtiği evre. Ama T üç T dört arasında bakın aşağı iniyor. Tekrar eski durumuna geri geldiği zaman da gevşeme evresidir. T dörtten sonra da dinlenme durumudur arkadaşlar. Şimdi buradaki süreler, uyarının verildiği an burada ilk başta sıfır saniye. Gizil evre sıfır nokta sıfır bir saniye. Kasılma evresi sıfır virgül sıfır dört. Gevşeme evresi daha uzun sürüyor. sıfır virgül sıfır beş saniye olarak bunlara da dikkat edelim. Fizyolojik tetanoz. Şimdi kasın sürekli uyarılması sonucu gevşemeye fırsat bulamadan kasılı halde kalmasıdır. Ve bu durumdaki kasa kramp olarak, yani kramp durumu da bir nevi söylenebilir. Evet, bu olayın ortadan kalkması için ne yapmamız lazım? Kasa daha güçlü bir uyarı, daha şiddetli bir uyarı vermek gerekiyor. Ya kıl çekilir ya da parmak bükülür, çimdirilir, bir şekilde daha güçlü bir uyarı vererek kramptan, fizyolojik tetanozdan kurtulur kişi. Şimdi normal olarak kasın hareketine baktığımızda tek irkilme cevabı kasılmış, gevşemiş. Uyarı verilmiş, bakın burada ikincide kasılmış, tam gevşeyecek, tekrar bir uyarı gelmiş kasa, sonra gevşemiş. Bu iki irkilme cevabı, yarım fizyolojik tetanoz da denebilir buna. Şimdi burada ise uyarıyı vermiş. Gizil evreden sonra kasılmış ama hiç gevşemeye fırsat bulamadan buradan itibaren ne oluyor? Sürekli uyarı gönderiliyor ve kas kasılı kalıyor. Buna tam fizyolojik tetanoz diyoruz arkadaşlar. Hatta bunları sorularda e, uyarılma sıklığını da sorabiliyorlar. Burada en uzun uyarılma sıklığı birde, ikincide birazcık daha dar aralık, üçüncüde kısa aralıklarla uyarılma sıklığı verilmiş arkadaşlar. Sorular da bu şekilde geliyor karşımıza. Şimdi ya hep ya hiç yasası. Biz bunu daha önce sinir sisteminde de görmüştük. Bir sinir telinde, bir sinir hücresinde, bir sinir lifinde hepsi aynı e, yerde. Bir sinir telinde ya hep ya hiç ilkesi vardı. Ne yapıyorduk? Uyarıyı veriyorduk. Kas teli için de geçerli. Eşik değerde bir uyarıya cevap veriyor. Buradan itibaren kasıldı, gevşedi. Eşik değerinin arttırdık. Eşik değerinin üzerinde uyartılarla bakın hep aynı cevabı verdi. Çünkü e, enerjiyi nereden buluyor bu hareketi yapması için? Kas kendinden sağladığı için e, uyarının şiddetini arttırsam bile tepki şiddetim bakın aynı şekilde oluyor. Ya hep ya hiç ilkesi diyoruz buna. Ama kas demeti için böyle değil. Kas demetinde birden fazla kas teli var arkadaşlar. Hepsinin eşik değeri farklılık taşıyabilir. Eşik değeri en düşük olan harekete geçti, kasıldı, gevşedi. Sonra birkaç tane daha harekete geçti. Bakın tepki şiddeti artıyor. Sonra biraz daha harekete geçenler artıyor. Bakın tepki şiddeti gitgide artmış oluyor. Ne etkisi var burada? Merdiven etkisi var. Aynen sinir demetinde olduğu gibi.
Evet arkadaşlar, bunu da geçtik. Etkinlik kısmını geçtik. Bunları anlattığımız e, kısımlara göre doldurursunuz. Şimdi geldik testimize. Birinci testimizde ilk sorumuzda bakalım ne diyor? Yukarıda verilen doku çeşidi ile ilgili hangileri doğrudur diyor. Şimdi bakalım, bantlaşma göstermez. Yukarıda verilen bir kas doku bakın. Hücrelerine bakın, mekik şeklinde. O zaman bu bir düz kas dokusu. Bantlaşma göstermez, doğrudur. Yani miyofibriller var, aktin miyozin iplikleri, proteinleri var ama bantlaşma göstermiyor, dağınık bir şekilde diziliyor. İstemsiz olarak çalışır çünkü iç organlarımızın hemen hemen yapısında bulunuyor. Çekirdek hücrenin ortasındadır. Evet, bir tanedir ve ortasındadır. Burada gördüğünüz gibi cevabımız bir iki üç Edirne. Evet, ikinci sorumuzda yukarıda verilen kemiklerin arasında bulunan eklemlerin hareket yeteneklerine göre çoktan aza doğru sıralaması aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir diyor. Şimdi bakıyorum hareket yeteneklerine göre. Kafatası hareketsiz olan, omurlar yarı hareketli olan, kaval uyluk uzun kemikler arasında bulunan hareketli eklemler, en hareketli olan bir, sonra üç, sonra iki, cevabımız bir üç iki Bolu. Evet, üçüncü sorumuzda kaslarla ilgili özellikler verilmiş. Çizgili kasa, kalp kasına, düz kasa ait olanları işaretleyiniz diyor. Hangisine doğru verilmiştir? Şimdi baktığım zaman e, istemli çalışan hangisi arkadaşlar? Çizgili kas. O zaman biri buraya aldım. Otonom sinirlerle kontrol edilen kalp kası ve düz kastır. ikiyi şu ikisine yazdım. Çok çekirdekli olan kim? Çizgili kas. üçü buraya aldım. Enine çizgili görünen çizgili kas. dördü buraya aldım. Bir de kalp kası da çizgili görünür. bir, üç, dört, iki, dört, bir de iki. Cevabımız Denizli'de var. Dördüncü sorumuz oynamaz eklemleri oynar eklem çeşitlerinden ayıran faktör nedir? Eklem kapsülünün bulunmaması. Evet, doğrudur. Eklem kapsülü sadece oynar eklemlerde bulunuyor. Eklem sıvısının bulunmaması aynı şekilde bunun için de geçerli. Kemiklerin birbiriyle doğrudan bağlantı kurması. Evet, oynamaz eklemlerde var. Oynar eklemlerde böyle bir durum söz konusu değil. bir iki üç cevabımız Edirne'dir. Evet, beşinci sorumuzda çizgili kaslarla ilgili hangileri doğrudur diyor. Şimdi çizgili kaslarla ilgili çekirdek hücre zarına yakın konumlanmıştır ve çok çekirdeklidir. Doğrudur. Aktin ve miyozinler bant oluşturacak şekilde çizgili bir şekilde e, bantlaşma gösterecek şekilde dizilmiştir. O yüzden çizgili kas diyoruz. Otonom sinirlerle kontrol edilmez çünkü çizgili kaslar kol ve bacaklarımızda vardır. Somatik sinirlerle kontrol edilir. İsteğimizle çalışır. İstemsiz kasılır. Bu da yanlış. E, İstemsiz kasılan kalp kası ve düz kastır. Cevabımız bir ve iki Adana'dır.
Altıncı sorumuz kalp kasıyla ilgili özelliklerinden hangileri çizgili kaslarda da bulunur? Şimdi enine bantlaşma evet hem çizgili kasta hem de kalp kasında bulunuyordu. Hücreler arası dallanmalar sadece kalp kasında var, çizgili kasta yok. Otonom sinirler tarafından kontrol edilen kalp kasıdır ama çizgili kas somatik sinirlerle istemli bir şekilde çalışır. O zaman yalnız bir cevabımız Adana. Geldik test ikiye. Burada da iki tane sorumuz var. Son iki sorumuz. Şimdi yine kolumuzda, kalbimizde ve bağırsaklarımızda olan kasları göstermiş. Yani kolumuzda ne var arkadaşlar? Çizgili kas, kalp kası kalbimizde, bağırsaklarımızda da düz kas. Şimdi kalbin çalışmasında, kalp kasının, bağırsakların çalışmasında, düz kasların iskelet yapısının hareketinde çizgili kasların önemli ölçüde görev aldığı bilindiğine göre bu kaslarla ilgili hangileri söylenebilir? Kalp ve düz kaslar istemsiz, çizgili kaslar istemli çalışır. Evet, bundan bahsetmiştik özelliklerini verirken. Çizgili kas kalp ve düz kasa göre daha az çalışır. Evet, çizgili kas daha az çalışır. Her bir kas lifine e, ayrı bir e, bağlantı yeri vardır çünkü daha hızlı çalışır. Kalp kası yapı bakımından çizgili kasa, çalışması bakımından düz kasa benzer. Evet, istemsiz çalışır ama görüntü olarak da bantlı bir yapı olduğu için çizgili kasa benzer, doğrudur. Çizgili kas ve kalp kası hem oksijen hem de oksijensiz solunum yapabilir. Zaten çizgili kas e, ve kalp kasında oksijenli solunum var ki oksijensiz solunum ikisinde de yok. Sadece çizgili kasta ekstra laktik asit fermentasyonu da oksijensiz ortamda yapabilir. O yüzden bu dördü alamıyorum. bir iki üç cevabım Denizli. Evet, ikinci sorumuzda aşağıdaki grafikte bir çizgili kasın uyarılması ile gevşemenin tamamlanması arasındaki süreç ifade edilmiştir. Şimdi ifadelerinden hangileri doğrudur diyor buna göre. Şimdi bakıyorum, kasın uyarılması ile kasılmanın başlaması sırasında geçen süre, yani şurası mı? Kasın uyarılması burası. Kasılmanın başlaması arasındaki süre A B arası işte. Başlaması ve tamamlanması arasında geçen süreden daha kısadır. Evet, yani sıfır nokta sıfır bir kasılma evresine göre daha kısadır. Evet, doğru bir ifade. Kasılmanın başlaması ile tamamlanması arasında geçen süre B C sıfır dörtten bahsediyor. Gevşemenin başlaması ve tamamlanması arasındaki süreye eşittir. Hayır, sıfır virgül sıfır dört yani kasılma evresi gevşeme evresine göre daha az sürede gerçekleşir. Bu yanlış. C ve D evresi arasında enerji harcanmaz. Enerji her daim harcanır arkadaşlar. Bu grafikte gördüğünüz her yerde enerji harcanır. Bu gitti. O zaman cevabımız yalnız bir Adana. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın.